Evet. Rim World 6. sezon 22. bölüm. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm sağlam bir saldırı yedik. Şuralar falan hep gitti. Buraları tekrardan ayarlayacağız. Ama nasıl bir şey ayarlayalım onu da tam çözemedim. Şuralar falan hep gitti. Kötü oldu biraz. Panter, Opelya mı? Opelya nerede? İçeri gir. Ana burada kapı yok. Gidin abi. Garip. Avlayalım bunları. Ya şu savunma sistemini atacaktım. Niye olmuyor? Yani olması lazım aslında ama. Çok yakında hoş olmuyor pek. Şöyle yapabilir miyiz? Yani burayı da bilmiyorum. Bir önceki bölüm ne yaptık hatırlamıyorum. Yani şöyle yaparsak orası okey. Burası da şimdilik fena değil. Zaten o kadar çeliğim yok. Bunlar biraz çeliği biriktirene kadar bekleyeceğiz. Şuraya yeni odalar atmıştık. Bu odaları bir gözden geçireceğiz. Şöyle olursa herhalde patlatmaz. Burada gitti komple. Allah. Bir elektriği düzeltelim de. Sonrasında şuraları açacağız. Şuralar dursun şimdilik. Yani bunların çalışması lazım aslında. Long Night bitti abi. Artık yeni üretime geçebilirim. O benim için büyük bir artı olacak. Artık bir şeyler üretmek zor. Yani şuradaki inşaatlar daha bitmedi. Pala çelik yok ki ya. Dur. Şunu gel bir çağır bakalım. Ne vereceğiz ki adama? Soru işareti. Metal Trader. Abo ittala.
Tın tın. Şu an Plaçelik'ten büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Maymun ne işi var yani maymunun? Güzel ama. Hay ben senin. Sıcak hava dalgası. Neyse biraz dursun bakalım sıcak hava dalgası. Bakarız buna birazdan. Şunu bir tık arttırmalıyım. Bunu sanki bir tık arttırırsam. Kargo pot. Ah, dursun bakalım. Kanka şununla bir konuş bakayım. Ah yani. Ah, fakir zaten bu herif. Sıcak hava dalgası da harbiden sıcak hava dalgası yani. Dur, Metal Trader önemli. Yürü. Gel bakalım. Şimdi şundan iki tane versek, bir tane bir tane bunlardan versek. Biraz uranyum verebilirim. Şunu verebilirim. Şundan bayağı vereceğim ya. 1000 tane falan vereceğiz bundan da. Şundan 1000 tane alabiliyor muyum? Ama çelik de almak lazım. Bunu şöyle 800 bandına getirsek. Tabi böyle basa basa çok zor olacak ama. Tamam 900 yapalım ya da dur. Dur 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 dur. Bunu 800'e indirelim. Çelik alayım biraz. Çelik şart çünkü. Tamam. Çelik de 3000. Oo, 3000 de çok borçlu çıkıyoruz. Şunu al. Şundan çok da vermek istemedim. Şundan verebilirim biraz. 300 olmadı. Şundan vereyim. 600. Tamam. Biraz da şundan alsak. Param bitireceğim ama budur. Şundan bir tane verebilirim. Biraz altın almak için. Çünkü şey falan yapıyorlar ya, yatak matak. Birinin yatağı kırılırsa sıkıntıya girmeyelim. Ya şundan şöyle 4 tane versek. Şundan alsak. Tamam, bundan 900 tane alsam. Gerisini de altına versek. Değişik bir ticaret olacak. Başka da ne verebilirim? Başka da bir şey veremeyiz. Tamam. Şuraya bir tane şey atabilirim. Ki bunlar bitsin yani. Mantıklı olarak 80 pılı çelik. 800 tane falan aldık. 10 tane mi yapabiliyoruz bunlardan? Hoş değil. Şimdi pılı çelik nasıl 80 kaldı? Nasıl? Pılı çelik üretmek lazım. Bunu yaptınız mı? Yapmışlar. Ana gitti be. Neyse. Üzücü. Şuraların boyanma işleri var. Dun dun dun. Teal. Burayı da teal yapıyorum artık. Şunları da farklı bir renk yapalım. Ne yapalım? Bundan. Vivarian. Viridian.
Ne renk olduğunu bilmiyorum. Bak burada eksik. <clears throat> Burada da eksik. Dun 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 dun. Bir tane oraya. Bir tane buraya. İki tane yerde eksik değil mi? Evet. Bu arada helal olsun. Aha, Metal Trader. Gezgin. Gel. Pure. Pure değil. Pumpkin gelsin abi. Gel bakalım. Yani belki dedim şey satarız. Ne satarız? Hiçbir şey satamayız. Şundan 1000 tane al abi sen. Tamam, karşılığında bana bundan 500 tane veremiyorsun bile ya. Uf. Metal Trader öpüyor bizleri. 60 tane var. Ya da 64 oluyor mu? Tamam, 64 tane var. Yani bu plaçelik yetişmiyor bizlere. Gezgin kardeş. Dur. Gezgin kardeş. Maden, demir, sanat, manat uğraşın. Şimdi şunları boyayacağız. Bu arada boyama işleri cidden çok tatlı oldu. Nasıl çürüyor onu da neyse. Artık basit yemeğe de başlatayım. Tamam. Şunu bitirseler de iyiydi be. Kanka gel. Bir de bunu boyayacağız. Her şey bozuluyor abi. Niye burası? Bundan bir tane daha mı atmak lazım? Bilemedim. Bileşen. Şimdi bileşenimiz bitti işte. Ahem. Sıkıntılı. Kazdırdığım herhangi bir yer var mı diyecektim ki. Şöyle yaparız. Bura okey. Yani buralarda okey. Burada genelde böyle yerlerden bir şey çıkmıyor ama şans denemek lazım. Şöyle bakalım. Yani burası da boş. Herhalde daha fazla bir şey kalmadı gibi. Oh, sıcak hava bitti. Bileşeni nasıl çözeceğim? Şu an canımı sıkan tek şey bileşen. Sanki şurası çok boş gibi ya. Yo, normal. Yani normal. Ağlacım. Allah Allah. Nerede alo? Mushroom. Brody. Başka tit. Teat. Teat. Herkes tek kişilik yataklarda yatsın abi. Tamam. Daha burayı yapmam lazım. Oy oy. Na, na, na. Opelia. Kiminle uyuyor ki Opelia? He, William ile. Bebek genleri. Miyop. Gece görüşü. Değişik. Aha. Aradığımı buldum ben. Burayı hallettik. Buradan da bulduk. Şöyle bir bakalım. Şuralar boş. Başka nereye açın dedim ki. Yani belki bir ihtimal. Bir ihtimal burası. Çok düşük ihtimaller ama. Burayı hiç açmıyoruz. Buralar zaten yanık. Şöyle yalandan. Şuraya da bakalım.
Ne. Güzel ya şu an. Değil mi? Savunmaları yaptık. İhanet. Ala geyik. Öldü. Ne çok kolaydı. İçeriye tarıt koymanın avantajı arkadaşlar. <clears throat> Ne. Oğlum şey bitmiş lan. Yok mu? Ana. Haritada kalmadı mı hiç? 33 diyor. Vallahi bitmiş. Bura boş. Şuralar boş. Şuraya da açtırayım mı? Tamam. Detaylı detaylı. Yok gibi ya. Şurada var. Vay be, o kadar bileşeni bitireceğim aklıma gelmez idi. Hospitality of Friend. Geçici felç. İyi niyet. Gümüş. Gümüş olur ya. Gümüş olur. Kanka bunu bir kurtar. Bunu zaten ben dedim size. Allah Allah. Nereye kazıyorlar ya? Tamam. Hiçbir şey yok mu? Vay be. Vay be. Aa, bunları unuttuk lan. Var mı? Yok. Bileşen. Çelik çürük de kalmadı. Yatakları boyayabiliriz. Yani umarım güzel olur. Ha, bunu boyamışlar. Yani. Şundan yapalım. Üzüm rengi. Oğlum. Gel buraya. Okey. Parti burada. Şunlar boyanıyor mu? Ice Blue. Yok. Anladım hocam. Okey mi? Okey. Üf, üf. Yani olay bu. Ama bunu tabii daha sonra tamamlayacağız. Bir de bana odun lazım ya. Acil. Yani şurayı da yıkabilirim. Ya da orası kalacak. Orası çok sakat. Oğlum harbiden var ya, bak şöyle bakınca cam gibi oldu abi base. Bir de yerleri boyarsak paint floor. Ama şimdi bu iki renge yakışabilecek bir renk. Şu buz mavisi nasıl? Olabilir. Ice blue. Aynen olabilir. Odaları ne renge boyasak? Asıl şimdi oralar öyleyse sky blue, pastel blue olabilir. Sky blue olabilir. Ne oldu ya aman. Şu rengi bir buraya tekrar atar mıyız? Başka gözümden kaçırdığım bir yer.
Fear neredesin Fear? Gel böyle. Ama ateş et. Adamsın, bir daha vursan ölür zaten o. Oğlum sen de ne biçim hayvanmışsın lan. Yani biraz sönük oldu ama dur bakalım. Bunları pastel mi? Sky. Sky aynen sky. Sky blue. Dun, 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 dun. Ha, orada zemin yok. Dur. Neyse. Şöyle yapsak ha. Orada niye zemin yok? Okey. Okey. Burası da okey. Tamam. Tamam. Odaları da hallettik. Şimdi çok mu sırıtır? Duvarlarla aynı renk olsa. Burayı ne yapalım? Marinos. Ne renk bilmiyorum ama. Burayı boyayabiliyor muyum? Pastel pink. Aha vallahi boyayayım. Pastel pink olsun abi. Buranın zemini orman yeşili. Okul yeşil olsun. Burası da yeşil. Burası da. Yani beklediğim bir şeydi. Yine ağaçlar mağaçlar. Gel. Oo. Şu abimizi göndermeliyiz. Hep böyle oluyor ya. Hep, hep. Vallahi hep böyle oluyor. Kanka sen şunu kurtar git. Sen şunu kurtar git. Dun, dun, dun. Ölüm glass mı? Olmadı yer. Serbestsiniz. Boxy tamir. Çalışın. Dur lan. Yok. Her yer gitti. Her yer. Vallahi her yer gitti. Tamam. Tamam. Yani o kadar da yer gitmemiş. Gel. Git. Kapılarımız sağlam. Na na na. Ah. Hep aynı ya. Hep hep hep. Hep. Şöyle odaların içinde kırılan yani. Odaların içinde kırılan bir şey yok. Bu iyi. Paintballing. Daha buraları boyayacağız. Box'ı şunu onar. Şunu aç. Malzemeye mi ihtiyaç var? Var mı peki ölen bir robotum? Yok. Bir kişi öldü ama. Grasses kardeşimiz gitti. Madam sana ben tekli vermiştim. Al bunu. Kobra avcılık madam. Kek.
Aha, mushroom gidiyor. Ne oldu gene? Gene ne oldu abi? Gene ne oldu? Gene ne oldu? Gel bakayım. Şuraya yapıştır. Şuraya yapıştır. Geliyor. Gelemedi. Hadi. Çat. Kimse ölmedi ama olsun. Hadi aslanlarım. Haydi. Oğlum bizi atmayacaklar. Hoş değil. Hadi patlat şuraya güzel bir mortarından. Güzel. Şimdi herkes buraya. Herkes, herkes, herkes. Hadi. Daha da mı geri gideceğiz acaba? Belki bir tık daha geriye doğru kaçabiliriz. Ya hayvanlar hoş değil. Hayvanlara saldırmasanız daha hoş olacak. Aa, Joel öldü. Joel öldü. Kötü oldu bu. Bunlardan yaşayan kim? Kaç saatin var? 5 saati var. Evans gel bunu esir al. Başka bunlardan yaşayan yok. Senin kaç saatin var aslanım? 14. Berili bunu alır mısın? Gidin lan. Kovalayın lan. Kovalayın lan. Hadi. Hadi bir kişi daha öldürelim ya. Bize bulaşmamanın ne olduğunu anlamalarını istiyorum. Gidin abi. Mejot var içinizde. Nerede? Fal düşmüş. Mushroom bunu al götür. 6 saat. Sen. Kimdi o? Sen. Sen şunu bir stabilize eder misin? Bu arada şuna izin var, şuna izin var, şuna izin var. Bunlara, buna da izin var. Buna da izin var. Bunu sahipleniyoruz. Buraya getiriyoruz. Buraya, bura tabi patladı abi. Bura patlar. Normal. Şaşırmıyorum artık. Şimdi bunu açıyoruz. Bunlardan bozuk olanları tekrar tamir ettireceğiz. William gel. Bu arkadaşı tedavi eder miyiz? Acil. Sen de şu arkadaşı tedavi etmişsin. Bunlar tedavili mi? Tamam, ediliyor. Öldü. Saçma yani. Bunların gelip de bana böyle saldırması biraz saçma. Başka şöyle elektrik kopan giden bir yer yok. Nice. Işık atacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Tamam mı? Sanki ışık. Allah, kapı. Kapı yok. Foxy şunu çalıştır. William bunları tamir ettin. Joe gitti ya. Joe çok kötü gitti. Abicim. Cleaning'ler. Şununla bir konuşmak lazım. Here. Konuşmuyorlar.
Dın dın dın. Buralara bir de ışıklandırması tamam gibi. Ne Space Battle'ı ya? Kaç saatin var? 9 saat. Evans Barley. Gel. 11. Pumpkin. Gel. Siz biraz tehlikeli yerlere sokuyorum ama. Oğlum bura ev mi? La bura ev mi ev değil. Bir gemi eksikti abi. Her şey niye üst üste geldi ya bu bölüm böyle? Bennett 5 saat. Oo. Evans gel bunu stabilize et. Madam gel bunu kurtar. Bu? Buna kim geliyor? Brody sen de bunu kurtar. 4 saat dur. Marriott sen bunu gel stabilize et. Acil tehlikesi yoksa bunu al git. Of of of. Kurtar. Kurtar. Sıkıntılı. Öfke nöbeti. Bir bu eksikti abi ya. Vallahi bak. Bir bu eksikti. Senin nerede silahın yavrum? Al bakayım bunu. Fall. Sen de bunu al. Başka silah alacak kimse yok. Dur. Jacqueline. Tutukla. Doktorlar tedavi etsin abicim, ne yapayım? Emma yürüyebilecek durumda ve bana katıldı be. Adamsın lan Emma. Yat dinlensin koç. Seni çiftçi. Şunlar da iki de olsun. Emma ateş edebiliyor mu? Oo. Emma içinden bile geçerim abi dedi. Al lan sana Manchester Ultra. Tek kullanımlık mı ya bunlar harbiden? Çelik hiç mi yok? Haydi. Ama yes. Bunlar başarılı. Burada ev değil. Değil mi arkadaşlar? Değil. Datsun yürüyebilecek durumda ve bize katılmaya karar vermiş. Kanka sen çocuklara bak, gardiyanlık yap, çiftçilik yap. Peki sen ateş edebiliyor musun? Ediyorlar lan. Hepsi ediyor ha. Al. Hepsi ediyor. Jack Queen. Sen? Kanka seni de alacağım. Dur dur dur. Foxy bir dur abi. Bir dur. Sen bir dur. Tekrar boyalarımızı atalım. İki kişi birden katıldılar lan. Bunların hepsi bana katıldı. Birini esir aldım ya, ibret oldu onlara. Sanırım her yeri boyadım. Neredesiniz? Kanka hepiniz aynı. Sen tıp yapıyorsan tıpla da uğraş. Çiftçi. Abi sen bunlardansın. Wolfie. Şimdi sen ateş ediyor mu? Yok. Yalandan ediyor. Bana tekli veremiyorum ya. Bunların içinde tekli getiren var mı? Al. Tek nine. Sen 4. Al. Bizimkilerin herhangi bir yerinde bir yeri kopan, çürüyen sol böbrek diyorlar. Abi sana takarız. İyi. İyi, bu da iyi. Burun. Kanka sana burun takarak yür. Tamam, pumpkin konuşsun seninle. Başarabilecek mi? Evet. Foxy hala niye yapamadık? Okey. Foxy'yi de yaptık.
Aa bak buraları boyamamışım. Gözden kaçabilir. Tamam. Pumpkin hemen müdahale etti. Kardeş ben sizi patlatacağım da azıcık bir durun. Gerçi bizim bebelerle hallederiz la. Şunlarla hallederiz. Tamam, siz şimdilik hastasınız. Bunlar GG yani. La öldür fareyi. Bir tane fare vuracaksın. Kardeş sen ateş etmiyorsun mu ya? 13 diyor. Senin 13 ise ben sana daha güzel bir şey vereyim. Hadi koçlar yürüyün yürüyün yürüyün. Opel'le dursun orada da gelin bakalım. Yer domuzu yapıştır. Hadi. Mushroom'u mu sattık? Ah! Ah! Bazukam ah. Ah domuzum vah domuzum yani. Domuz gitsin. Sen de git. İkiniz gelin. Geri kalanınız. Sen git. Bir gitsin. Kimse kalmadı ki zaten. Vur abi. Gidin. Şöyle ev olmayan ev alanı işaretlenmiş yerler. Yok. Adam boşandı be. Karım vefat etti. Kanka gel seni bir... Dur dur dur. Pumpkin. Ha, onu yapmayacaktın. Diğeri burada. Şununla bir konuşalım. Tamam. Tamam. Bölümü burada salabiliriz. Bence ideal bir yerdeyiz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Hoşça kalın.